Son söz şu, bu konuda bir şeyler söylemek zorundayım gene.
Buyurun.
Ee, sağımda e, menkıbeden ibaret olduğunu söyleyen bir dostum var. Solumda bilim adamı, arkeolog, e, menkıbe midir değil midir şeklinde biraz tereddüt ediyor bir adam var. Şimdi bakın, İsa'nın bile tarihi bakımdan yaşanmış olduğu tartışmalı falan değil.
Tartışmalı.
Yani şey, herhangi elimizde hiçbir kanıt yok.
Hiçbir belge yok.
Tarihi bakımdan. Şimdi bir şeyin tarihi bakımdan kanıtlanmamış, vesikalandırılmamış, belgelenmemiş, tarihi ifade eden, tarih bilimini şey yapan, tarih bilimi standartları bakımından e, böyle bir durumda olması başka bir şey. Bir şeyin tümüyle ne diyelim efsaneden ibaret olması başka bir şey.
Başka bir şey.
Arada bir şey bulmaya çalışıyorum. Bak ne diyorum? Hoca haklı. İbrahim tarihi bakımdan elimizde bulunan belgelere göre şu anda mevcut değildir.
Değil.
Heh.
Ama efsanevi olarak var.
İsa da mevcut değildir. Çünkü tarihi bakımdan İsa'nın mevcut olması için ne olması gerekir? Roma devletinin tarihin kabul ettiği standartlara uygun belgelerinde, mahkeme belgelerinde, nümizmatikte, paranın üzerinde, şurada bir şey olması lazım. Varlığı yok.
Fakat Flavius'ta var.
Ama efendim,
Şeyde, Yosefus'ta pardon. Yosefus bahsediyor.
ha mesela bu Yosefus.
Yosefus bahsediyor.
Ama şimdi gene tarihi bakımdan Yosefus'un bahsetmesi tarih değil. Biraz anlatabildim mi? Yani Yosef'in ha, kayıt başka bir şey.
Kayıt yok.
Ha o başka tabii.
Ha, Yosefus'un bir tarihçi olarak, bir tarihçi olarak, bir tarihçi olarak emniyetli bir adam olduğunu bilmiyoruz henüz.
Ama ötekilerde ama ötekilerde bir Yosefus bile yok.
Peki tamam, itirazım yok.
<laughs>
Ama Muhammed'in tarihi olarak kesin.
Kesin o.
Buna tartışacak bir şey yok.
Var.
Ha. Peki ama buradan, buradan bir şeye varalım gene.
Gayet belgeli.
Ben kavramları hep böyle açıklığa kavuşturmaya çalışıyorum. Şimdi bana sorarsan, bana sor. E, Musa bir efsane midir? Bence biraz efsaneden daha fazla bir şeydir.
Fazlasıydır.
Çünkü eğer Musa denilen bir adam, ha, Musa ile ilgili söylenen sözlerin içerisinde, hikayenin içinde epey efsane vardır. Ama Musa denilen bir adam olmamış olsaydı, Musevilik diye bir şey olmazdı.
İdi. Şey olmazdı.
Bilmem anlatabildim mi ne demek istediğimi?
E zaten sonradan çıkma hocam ama Musevilik ben e, Mehmet hocama e, yok şeyde e, bir başka bürokrat arkadaşımız geldiydi.
Evet.
Ona dedim ya Tevrat diyorsun. Tevrat içindeki bir sürü kitabın yazılma tarihleri milattan önce ikinci, üçüncü yüzyıl.
Doğru.
Çok geç. Yani dolayısıyla Musevilik diye bir din yok ortalıkta da.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Ya Ezekiel kitabına gelene kadar zaten tek tanrılı din kavramı yok Yahudilerde. Dolayısıyla Musa'nın yaşamış olması mümkün değil. Yani çünkü Ezekiel kitabına kadar öyle bir şey yok ya ortada.
Yani bunların hepsi incelenmiş, detaylı olarak belgelenmiş şeylerdir.
Ya hocam şimdi şöyle diyelim. İnsanların inandığı şeylerle ilgili konu, yani inanç başka bir şey.
O başka bir şey.
İnanç belgeye dayalı, bilgiye dayalı, veriye dayalı bir şey değil. Hatta ne kadar belgeye ve veriye dayalı değilse o kadar fazla inanç. O yüzden de bunları tartışmanın bence bir yeri yok yani.
Ya sen tabii ya sen Tertullianus'un dediğine geldin.
Ama şunu konuşmanın bir yeri var. İnanç nedir, bilim nedir?
Bilim nedir?
E bak sen de onu yapıyorsun.
Aynen öyle.
Yani bir şeyin inanç konusu olmasıyla bilimin konusu olması, inançsal olmasıyla bilimsel olması ayrımı hepimizi yapmak zorundayız.
Zorundayız hiç.
Evet.
Bu inancı küçümsemek anlamına da gelmiyor.
İnançta bilim aramanın da alemi yok.
Yani artık bunları çözelim artık.
Evet.
Nedir bu bitmez tükenmek saçmalıklar? Bunları çözelim artık. Dünya bunları çoktan geçti. Ben bir Hristiyanla konuşsam şimdi, desem ki ya İsa tarihsel bakımdan var olduğu sabit değildir. Evettir, haklısın. Mesele bitti.
Bitti.
Evet.
Peki inanıyor musun İsa'ya?
Tartışma bitti.
Tabii ki inanıyorum.
İnanıyorum.
E tamam yahu.
Bitti. Bitti.
Yani boş konuşuyoruz, boş tartışıyoruz.
Çok boş konuşuyoruz.
Ha, boş tartışıyoruz, boş tartışıyoruz.
Enerji kaybı hocam. Enerji kaybı.
Peki, söylemek istediğim buydu.
Teşekkür ediyorum.